Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bu yayınımızda İslam dininde kadınların her ay başına gelen regl olayına, regl döngüsüne nasıl bakılıyor? Konuyla alakalı ayetlerde, hadislerde neler söyleniliyor? Yine konuyla ilgili İslam alimlerinin görüşleri neler? Bunların üzerinde duracağız. Bunların analizini, eleştirisini yapacağız. Başlayalım. İslam fıkhının belirlediği süre ve çerçeveye göre aybaşı haline hastalıksız ve ergin bir kadının döl yatağından kan gelmesi durumu deniyor. Peki bu İslam fıkhının belirlediği çerçeveyi kimler belirliyor değerli arkadaşlar? Kadınlar mı? Hayır. Tabii ki erkekler belirliyor. Peki neden bunu erkekler belirliyor? Ve bu konuda bu çerçeveyi çizen bu erkeklerin kadın doğum uzmanlığı mı var? Kadın cinselliği ile alakalı bilgisi mi var? Cinsel hastalıkları uzmanlığında herhangi bir branşa mı sahipler? Tabi hastalık derken bu durum hastalık değil elbette de uzmanlık anlamında diyorum. Yani konuyla alakalı herhangi bir uzmanlıkları var mı? Tabii ki yok. Konunun tamamen saf şekilde cahililer ve aralarında hiçbir kadın yok. Önce bunun sorgulanması gerekiyor. Neden bu çerçeveyi erkekler belirliyor? Konuyla alakalı bunu bizzat yaşayan, bu ızdırabı, acıyı çeken, bunu sürekli yaşayan kadınların konuyla alakalı bir şeyler söylemesi, bunun çerçevesini onların belirlemesi gerekmiyor mu? Erkeklere mi kaldı bu durum? Ama maalesef İslam dininde kadının adı, ismi, cismi olmadığı için, söz hakkı olmadığı için onların en özel halleriyle alakalı bile erkekler çerçeve belirliyor. Erkekler konuyla alakalı herhangi bir karara, hükme varıyorlar. Trajikomik olan durum burası. Aybaşını anlatan sözcük hayızdır. Kur'an'da çoğulu olan ker kelimesi de geçer ki ker aslında temizlenme anlamına da gelir. Çünkü İslam dininde bu da trajikomiktir. Aybaşı haline, regl döngüsüne ve bu döngü sırasındaki kadına kirlenmiş, pis kadın olarak bakılır. Bunu biraz sonra hadislerde de göreceğiz. Yani ne kadar ilkel ve dehşet verici bir bakış, öyle değil mi? Biz günümüzde araştırdığımızda ilkel kabilelerde bu bakışın olduğunu görüyoruz. On binlerce yıl öncesinden gelen gelenekle birlikte günümüzde hala bu geleneği sürdüren ilkel kabilelerin bazılarında kadınlar aybaşı dönemlerinde ormana terk ediliyor. Tek başına ormanda yaşamak zorunda kalıyorlar o süreçte çünkü pis, necis olarak görülüyorlar, lanetlenmiş olarak görülüyorlar. İslam dininin kadına bu dönemdeki bakışı da bundan çok farklı değil. Kur'an'da bir de aybaşı, regl anlamında mehiz geçer. Dört farklı ayette geçer bu.
Şimdi konuyla alakalı ilk önce ayetlerimize bakalım, ayetleri okuyalım. Bakara suresinin iki yüz yirmi sekizinci ayetinde şöyle deniliyor. Boşanan kadınlar kendi kendilerine üç ay başı süresince beklerler. Bu beklemenin de bildiğiniz gibi kadın hamile mi değil mi onun anlaşılması için olduğunu biliyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi özellikle İslam dininde erkek için çocuk çok çok daha önemlidir. Onun soyunun devamı için çok önemlidir. Bu yüzden kadını üç ay boyunca bekletirler. Hamile mi değil mi? Hamile olduğu anlaşılırsa o çocuğu doğurana kadar bekler ve o çocuğu doğurduktan sonra da zaten çocuğun haklarının tamamına yakını genellikle erkeğe verilir. Yani o çocuğu erkek sahiplenir. Hele ki bir de erkekse zaten tamamıyla erkek sahiplenir. Ondan sonra kadın istediğiyle evlenmesi hususunda serbest bırakılır. Bu belirlenen üç aylık sürenin sebebi budur arkadaşlar. Kadın hamile mi değil mi? Erkeğin soyu devam edecek mi etmeyecek mi? Boşanmış olduğu erkeğin. Bunun belirlenmesi için. Yine konuyla alakalı Talak suresinin dördüncü ayetinde şöyle deniliyor. O kadınlar ki ay başından kesilmişlerdir. Eğer bunların günlerinden kuşkuya karışıklığa düşerseniz süreleri üç aydır. Daha hiç aybaşı görmemiş olanlar için de durum böyledir. Gebe olanların süresi ise yüklerinden kurtulana dektir. Burada da yük olarak bahsedilmesi oldukça rahatsız edici, kötü bir tanım. Yani sanki yük hayvanıymış gibi kadınlara bir tabir kullanılıyor, yükleri. Yani ne demek yük? Çocuklarını doğurduktan sonra demek çok mu zordu? Yani niyet olmayınca. Kim Tanrı'ya karşı gelmekten sakınırsa Tanrı o kimseye işinde kolaylık verir diye ayet devam ediyor. Bir başka ayet konuyla alakalı Bakara suresinin iki yüz yirmi ikinci ayeti, onu da okuyalım. Ey Muhammed! Sana aybaşılı durumdan sorarlar. De ki o bir pisliktir, ezadır. Ayeti o bir pisliktir şeklinde çevirenler de var. Eza şeklinde çevirenler de var. Yani bu da oldukça kötü bir tanımlama. Diyoruz ya, İslam dininde bu durum kadınların kirlendiği bir durum olarak lanse ediliyor. Böyle görülüyor. Kadınlar için bir eksiklik, bir zayıflık, bir eziklik durumu gibi lanse ediliyor. Yani ne kadar ilkel bir bakış açısı. Ne alakası var? Bu doğal bir döngü. Üstelik bu döngü sayesinde kadınlar doğurgan olabiliyorlar, çocuk doğurabiliyorlar. Bunu böyle eziklik, ilkellik, eksiklik olarak gören erkeklerin tamamı bu döngü sayesinde şu anda hayattalar. Muhtemelen o dönemler bunu bilmiyorlardı. Çünkü biraz sonra daha komik açıklamalar da göreceğiz hadislerde özellikle. Bu aybaşı regl durumu ilk olarak nasıl ortaya çıkmış, neden çıkmış? Bununla ilgili de çok komik açıklamalar var hadislerde, onlara da bakacağız. Ayet şöyle devam ediyor. Aybaşılıyken kadınlardan uzak durun. Onlar temizlenene dek, bakın temizlenene dek ne demiştik? Bu durumda kadınlar pis, kirli olarak görülüyor. Onlara yaklaşmayın. Temizlendiklerinde ise Tanrı'nın size buyurduğu yerden cinsel birleşmede bulunun. Kuşkusuz Tanrı çok tevbe edenleri, çok temizlenenleri sever. Bu arada ben genellikle Turan Dursun'un çevirileri üzerinden ayetleri okuduğum için Allah yerine Tanrı ifadesini kullanıyorum. Bundan rahatsız olacak olan Müslümanlar vardır. Yani kusura bakmayın, bunun Türkçesi zaten Tanrı arkadaşlar. Allah da denilebilir ama Turan Dursun bu şekilde çevirdiği için ben bu şekilde demeyi tercih ediyorum. Buna takılıyorsanız zaten bu konuyla alakalı da benim yayınım var. Boşuna takılıyorsunuz. Konuyla alakalı birçok İslam aliminin de açıklamaları var. Tanrı da denilebilir diye. Tanrı zaten bunun Türkçesi ki Allah da bir Tanrı zaten, ilah. Arapçadaki ilah zaten Tanrı demek. La ilahe illallah derken Allah'tan başka Tanrı yoktur diyorsunuz zaten. Devam edelim. Kadınlarda aybaşı olma ne zaman ve niçin başladı? Şimdi daha komik bölümlere geliyoruz. Buharî'de Havva ve ilk günahla alakalı bir bölüm başlığı var. Şöyle, bu öyle bir şey ki Tanrı onu Adem kızlarına yazmıştır. Başlık bu. Peki hadisin içeriği nedir? Onu okuyalım. Ayşe anlatıyor. Yola çıktık. Hacdan başka bir şey düşünmüyorduk. Şerife gelince, yani Şerif denen yere gelmişler. Buraya gelince kirlendim. Bakın arkadaşlar, Ayşe'nin kendisi kirlendim diyor. Adet oldum demiyor. Zaten o zamanlar regl muhtemelen kelime olarak yoktu da. Adet oldum, aybaşı oldum demiyor. Kirlendim diyor. Bu doğrudan ona empoze edilmiş olan bir kavram. Peygamber yanıma geldiğinde ben ağlıyordum. Ne oldu sana? Kirlendim mi diye soruyor bak Muhammed. Evet dedim. Bunun üzerine şöyle dedi. Bu öyle bir şeydir ki onu Tanrı Adem kızlarına yazmıştır. Hacıların yerine getirdiklerini sen de yerine getir. Yalnız Beytullah'ı ziyaret etme. Çünkü sen pis, kirlenmiş ve dince eksilmiş bir durumdasın şu anda demeye çalışıyor. Yani bunu kıvırmaya çalışacak olanlar vardır muhtemelen. Şöyle diyeceklerdir. Canım şimdi Ayşe bu duruma hazırlıksız yakalandığı için belki iç çamaşırı üstü başı kirlenmiştir, ondan bahsediyordur. Yahu he he derler adama. He ondan bahsediyor. Öyle bir şey yok. Doğrudan kirlenmiş, pislenmiş, eksilmiş bir döneme girdiğinden bahsediyor. Kastettiği şey doğrudan bu. Yoksa öyle bir şeyi kastetmiyor. Bu konuyla alakalı birçok farklı hadis, birçok İslam alimi görüşü ortada zaten. Geleneğin bakışı ortada, Kur'an'ın bakışı ortada. Zaten biraz sonra farklı hadisler de var. Konuyla ilgili farklı açıklamalar da var. Onlara da bakacağız. Yani anlatılmak istenen bu. Şimdi bu hadiste aybaşı durumunun, regl durumunun Adem soyundan gelen tüm kadınlarda bulunduğu, yani Adem döneminden süre geldiği belirtiliyor. Oysa bu durum Adem'den beri süre gelmiyor arkadaşlar. Adem dediğiniz şurada altı bin yedi bin yıl önce yaşadığına inanılan bir figür. Oysa adet döngüsü insanın henüz insan olmadığı dönemlerden bu yana süregelen bir döngüdür. Evrimsel süreçte gelişmiştir ve sadece insana has bir durum değildir. Birçok farklı canlı regl olur. İnsan olmaz sadece. Dolayısıyla Bunun Adem soyundan geldiği hikaye kısmı işin bu milyonlarca yıllık bir evrimsel döngünün parçasıdır ve son derece doğal bir olgudur. Bu yüzden kadınlar kirlenmiş, eksilmiş olmazlar. Bilakis tüm insanlar bu döngü sayesinde hayata gelebiliyorlar. Çünkü kadının doğurganlığı üzerinde çok önemli bir yapıya sahiptir bu döngü. Tabii ki kadınlar için son derece zor bir durum. Her ay üç gün beş gün bu duruma maruz kalmaları, acı çekmeleri, ağrı çekmeleri oldukça zorlu bir süreç. Tabii ki bunu onlar daha iyi biliyorlar, daha iyi yaşıyorlar. Fakat bu durum onların kirli, eksik, ne bileyim ezik bir duruma düştükleri anlamına gelmiyor. Böyle bir şey yok. Sürecin ağrılı olması kadınların eksildiği, kirlendiği anlamına gelmiyor. Doğal bir döngüdür. Buna bu şekilde bakılır. Bunun haricindeki tüm bakışlar ilkel, eril, bağnaz bakışlardır. Şimdi bu hadisin açıklamasını yapanlar aybaşı olmanın Havva ananın ilk günahı işlemesi yüzünden kadınlarda başlayıp sürdüğünü yazarlar. Neden? Çünkü bu durum İslam bakış açısına göre kadınlar açısından kirlenmiş, eksiltilmiş, lanetlenmiş bir durumdur. Dolayısıyla böyle bir kötü durumun ancak günah vesilesiyle ortaya çıkmış olması gerekir. Bakış açıları bu adamların. Havva ana ilk günah işlediği için böyle pislenmiş, lanetlenmiş bir süreç kadınlara yükleniyor bakışı var. Ne var ki Havva ananın sözü edilen günahı işlemesi yüzünden bir takım sonuçlar meydana geleceği eldeki Tevrat'ta sıralanırken bu aybaşılı durum yer almamakta. Günah sonrasında Tanrı'nın Havva'ya neler söylediği şöyle açıklanır. Kadına de ki zahmetini ve gebeliğini ziyadesiyle çoğaltacağım. Ağrıyla evlat doğuracaksın. Arzun kocana olacak. O da sana hakim olacak. Tevrat Tekvin, Bab üç, ayet on altı. Tabi Tevrat'ın da kadına bakış açısını biliyoruz. Felaket bir bakış açısı. Burada aybaşından söz edilmiyor. Ama burada yer almaması aybaşılı durumun kadınlarda o zamandan başlamadığı anlamına gelmez kuşkusuz. Zaten <laughs> o zamanı geçtik. Milyonlarca yıldan beri olan bir süreç. Fakat daha enteresan bir husus var hadislerde. Bu durumun ilk olarak İsrailoğullarında başladığına, yani İsrailoğullarının kadınlarında başladığına yönelik bir hadis geçiyor şeyde, Buhari'de. Şöyle deniliyor: aybaşılı durum önce İsrailoğullarına verildi. Yani şimdi arkadaşlar, hani en başından beri diyoruz ya, bu durum kadınlar açısından Kur'an'da da geçiyor, hadislerde de geçiyor. Eksiklik durumu hem dinen eksiklik hem de düpedüz kirlilik, pislik durumu olarak görülüyor. Dolayısıyla böyle bir durum kime yaraşır en çok? Tabii ki Yahudilere yaraşır. Çünkü Yahudiler bildiğiniz gibi her türlü kötülüğe müstahak görülüyor İslam dininde. O yüzden bu durumu da onlara yamamışlar. İlk olarak bu çıksa çıksa <laughs> İsrailoğullarının kadınlarında ortaya çıkmıştır diye düşünmüşler. Sonra bizimkiler bunu canım öyle demek istememişlerdir. Orada mecaz vardır. Kadınlara aşağılamak, kadınları eksik görmek olur mu hiç? Dinimiz kadını yüceltmiştir. He canım, he öyle olmuştur. O yüzden Yahudilerin kadınlarına bunu yüklüyorlar değil mi? Ah ah.
Bu reformistler yok mu? Kıvrana kıvrana kendilerini şekilden şekle sokuyorlar. Biz de kendilerine güldürüyorlar. Aybaşılı durum yüzünden kadının dince eksik görülmesi. Gelelim şu hususa. Yine Buhari'de geçiyor hadis. Hadiste açıklandığı üzere peygamberle kadınlar arasında şu konuşma geçiyor. Peygamber şöyle diyor. Ey kadınlar topluluğu, sadaka verin. Çünkü bana cehennem halkının çoğunun sizlerden olduğu gösterildi. Hadi bakalım. Kadınlar şöyle diyor. Ey Tanrı elçisi. Neden? Çünkü laneti çok yaparsınız. Ona buna çokça lanet okursunuz. Hmm, erkekler hiç okumaz. Erkekler çok düzgün konuşur. Hiç küfür etmez, lanet okumaz, beddua etmez. Tabii canım. Bunları yapsa yapsa kadınlar yapar. Aynen. Kocalarınıza da çok nankör olursunuz. Evet. Kocalar kadınlarına hiç nankörlük yapmaz. Doğru. Sadece kadınlar nankörlük yapar. Bununla birlikte eksik akıllı ve eksik dinliler için de aklı başında kendine egemen kimsenin aklını bile sizden daha çok çelebilen yaratıklar görmedim. Oha! Hani hakaretin double'ı olmuş bu. Hem eksik akıllısınız ve dince eksiksiniz ama buna rağmen aklı başında akıllı egemen kimselerin aklını çelebiliyorsunuz. Öyle yaratıklarsınız diyor. Aklınız eksik, dininiz eksik. Buna rağmen bizim aklımızı çelebiliyorsunuz. İçinde kendi arasında çelişkili bir cümle aynı zamanda. Hem de böyle double hakaret, double eksiltme, küçültme göndermesi yapmaya çalışılmış. Kadınlar da bizim akıl ve din yönünden eksikliğimiz nedir diye sormuşlar. Yani soru da çok şey, tam tebaa sorusu, kul sorusu. Sen nasıl oluyor da bize böyle diyebiliyorsun, sen nasıl olur da bize hakaret edebilirsin diye sormuyorlar. Acaba aklımızın eksik olmasının ve dinimizin eksik olmasının sebebi nedir diye soruyorlar. Muhammed de anlatıyor, bir kadının tanıklığı erkeğin tanıklığının yarısı kadar değil midir? Evet diyor kadınlar, işte kadının akılca eksikliğindendir bu. Bakın biz bu konuyla alakalı ayetleri analiz ederken bu şekilde eleştiriyorduk. Hayır, orada öyle bir anlam yok. Mecaz var, yok efendim aslında şundan bahsediliyor diyenler, Muhammed kendisi Buhari'nin rivayet ettiği hadisinde bunun akıl eksikliğini bariz bir şekilde ortaya koymak için gönderilmiş bir ayet olduğunu onaylıyor. Sonra peki dince eksikliğimiz nedir diye soruyor kadınlar. Onun cevabı olarak da Muhammed, kadın aybaşılı olduğu zaman namaz kılamaz, oruç tutamaz, öyle değil mi? Evet diyorlar. İşte bu da dince eksikliğidir. Evet değerli arkadaşlar, yani görmüş olduğunuz üzere gayet net bir şekilde Muhammed durumu ortaya koyuyor. Aybaşılı hal kadınların kirlendiği, pislendiği bir haldir. Bir önceki hadiste de zaten Ayşe'ye kirlendim mi diye soruyor. Ayşe zaten doğrudan kirlendim diyor. Kadınlara bu bu şekilde empoze edilmiş. Böyle bakıyorlar. Kirli, pis, lanetli bir yaratık olarak görüyorlar bu dönemde kadını. Dince eksik olarak görüyorlar. Zaten akılca da eksik olarak görüyorlar. Adetten bağımsız olarak her dönemlerinde akılca eksik bir yaratık olarak görüyorlar. Sürekli aşağılıyorlar. E her zaman söylüyoruz, kadının İslam dininde adı, Sanı, cismi yoktur, söz hakkı yoktur. Sosyal hayatta varlığı bile yoktur. Onun özel bir hali olan her ay yaşadığı regl konusunda bile hükmü verenler erkeklerdir. Bu reglin kaç gün olması gerektiği, kaç gün olmaması gerektiği, hangi çerçevede olması gerektiğinin hükmünü verenler erkeklerdir. Bakın daha komik bir şey söyleyeyim size. Konuyla alakalı bazı alimlerin açıklamaları var. Mesela Şafii'ye ve Ahmet İbni Hanbel'e göre reglin süresi en az bir gün bir geceymiş. Bakın komediyi görüyor musunuz? Hani çevrenizde bir sürü kadın var. Evet, Müslümanların kadınlarla fazla diyaloğu yok. İnançsal sebeplerle alakalı farklı sebeplerden dolayı. Ama illaki diyaloğunuz olan kadınlar vardır. Çevrenizdeki kadınlara sorun. Kimin regl dönemi bir gün sürüyor? Kimin? Hani Avrupa'da bu sürecin daha kısa sürdüğüyle alakalı bazı açıklamalar var. O da üç gün. Daha farklı ülkelerde beş gün, altı gün, bir hafta falan sürenler bile olabiliyor. Yani, yani en az bari üç gün deseydiniz de mantıklı bir açıklama yapmış olsaydınız. İşte konunun cahili olan erkekler konuyla alakalı konuşmaya çalışırlarsa ortaya böyle komik durumlar düşer. Şafii kadın doğum uzmanı mı? Kadın cinselliği uzmanı mı? Ahmed İbni Hanbel aynı şekilde. Yo, konunun cahili bunlar. Ama konuyla alakalı erkekler ya hani kadınlarla alakalı söz hakkına sahipler ya, kadınların hayatındaki her konuyla alakalı söz hakkına sahip olarak görüyorlar ya kendilerini. O yüzden sallamakta beis görmemişler. Bunu da ek örnek olarak verdim. İmam Malik konuyla alakalı farklı bir şey demiş. Bunun süresiyle alakalı sınır yoktur demiş falan filan. Hanefi mezhebine göre en azı üç gün, normali on günmüş. Ahmed İbni Hanbel'e göre on beş günmüş. Hani en azı bir gün, en çoğu on beş günmüş. Yine çevrenizdeki kadınlara sorun. Hani bir hastalık geçirirler, o zaman on beş günden de uzun sürebilir. Bu normal ama hastalık olmadığı takdirde herhangi bir kadının on beş gün regl dönemi geçirmesi, ben öyle bir şey hiç duymadım. Yani benim birçok kadın arkadaşım var ve konuyla alakalı onlarla bu hususla ilgili de çekinmeden muhabbet edebiliyoruz. Böyle bir şey hiç duymadım yani ben. Görmüş olduğunuz üzere İslam dininin kadının bu doğal döngüsüne bakışı son derece ilkeldir. Biz de bugün bunu kaynaklarıyla size sunmak istedik değerli arkadaşlar. Siz artık konuyla alakalı analizlerinizi yaparsınız. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.